Bugün size Kur'an'a uygun Ramazan orucu hakkında konuşmak istiyorum. Ve Müslümanların büyük bölümünün, belki de yüzde doksan dokuzundan fazlasının yaptığı bazı genel yanlışlardan bahsetmek istiyorum. Buna geçmeden önce şu önemli Kur'ani gerçekleri hatırlatmak istiyorum. Yukarıya yansıtacağım ayet numaralarını kendiniz inceleyin. Rabbimiz Kur'an'ın takip edilmesi gereken tek kaynak olduğunu söylüyor. Peygamberimizin bize bıraktığı tek yegane kaynak Kur'an olduğunu söylüyor. Rabbimiz Kur'an'ın tamamen detaylı olduğunu söylüyor. Yüce Rabbimiz Kur'an'ın tam olduğunu söylüyor. Yüce Allah takip etmemiz gereken tek hadisin Allah ve ayetleri olduğunu söylüyor. Şimdi bu perspektifle konuya yaklaşacağız. O halde Kur'an bizim için Ramazan orucu hakkında yeterli bilgiyi içeriyor olmalı. Ramazan orucu hakkındaki tüm bilgiler, ihtiyacınız olan tüm bilgiler Bakara suresinin yüz seksen üç ile yüz seksen yedinci ayetleri arasında yer almaktadır. Bu beş altı ayeti bildiğiniz zaman hiçbir hocaya gidip bir şey sormanıza gerek yok. Öncelikle şunu hatırlatmak istiyorum. Ramazan orucu İbrahim'den bu yana geliyor. Bunu yine Bakara suresinde görüyoruz. Oruç sizden öncekilere de farz kılındı diyor. Ve orucun İbrahim'den e, Muhammed Peygamber'e kadar e, geldiğini görüyoruz. Ve oruçta sadece bir e, düzeltilme yapılmış. O da İbrahim'e indirilen oruçta Ramazan gecelerinde de cinsel ilişki yasakken Kur'an'la birlikte bu serbest hale gelmiş. Dolayısıyla bizim için yeterli bütün bilgi Kur'an'da vardır. Çünkü Yüce Allah unutmaz. İhtiyacımız, hidayetimiz için olan tüm bilgiler Kur'an'da vardır. Lütfen ayetleri inceleyin. Şimdi Ramazan orucuyla alakalı yapılan en genel hatayı size söylüyorum. Yani orucu adeta boşa çıkaracak bir hata. Ramazan ayı boyunca bütün suçlu, bütün suçların tek bir sorumlusu vardır. Ramazan orucu. Evet, kişi sinirlenir, der ki ya oruçluyum. Bak oruçluyum, bana dokunma, bak damarıma basma, niyetliyim. Bütün her şeyin suçlusu Ramazan orucudur. Ve genellikle Müslümanlar bu ayda en sinirli, en çekilmez, en böyle zor insanlar haline gelirler. Halbuki oruç tutan kişinin en sabırlı olması gerekir. En e, insanlara karşı en sevgi dolu, onlara karşı en e, muhabbet dolu bir yaklaşımda olması gerekiyor. E, dolayısıyla Ramazan orucunun ruhuna aykırı hareket ediliyor. Bu en e, önemli yanlışlardan bir tanesi. Ramazan orucu e, İbrahim'den bu yana Şafak, yani şafak vaktinde başlar, gün batımıyla sona erer. Şafak vaktinin en başlangıç noktası astronomik tan vaktidir. Yani Diyanet'in uyguladığı takvim tamamen doğrudur, Kur'an'a uygundur. Tamamen ezan vakitlerini takip edebilirsiniz. Burada herhangi bir sıkıntı yoktur. İkincisi Ramazan'la alakalı, yani oruç bozulmasıyla alakalı Kur'an'dan bazı şeyler hatırlatmak istiyorum. Ramazan ayında oruç tutamayacağınız bazı durumlar olabilir. Mesela seyahat ediyorsunuz veya hasta oldunuz, ilaç almak zorundasınız. Orucunuzu bozma ruhsatı vermiş Yüce Allah. Tabi Ramazan'dan sonra o hastalığınız geçtikten sonra onu e, aynı günle ikame ediyorsunuz. Şimdi diyelim ki hiç oruç tutamayacak e, durumdasınız. Yani bir durumunuz var. Çok büyük zorlukla oruç tutuyorsunuz veya tutamıyorsunuz. Yüce Allah e, bu konuda da e, kolaylık sağlamış. Tutamadığınız her bir gün için bir yoksulu e, doyuruyorsunuz. Yani bir öğün yemek, yemek olarak düşünebilirsiniz. Eğer tutamayacak durumdaysanız bu şekilde yapabiliyorsunuz. Orucu e, yeme, içme ve cinsel birleşme bozar. Hepsi bu kadar. Bunun ötesinde ben söz söylemem. Yüce Allah'ın sözleri e, tamdır, detaylıdır. Siz bunun üzerine ayrıntı arıyorsanız bu sizdeki bir sorunu gösterir. Yüce Allah'ın verdiğiyle tatmin olmak zorundasınız, ikna olmak zorundasınız ve yetinmek zorundasınız. İsrailoğulları gibi sürekli işte e, ineğin veya düvenin rengi ne olacak, yaşı ne olacak gibi sorular sormayın. Bakara suresinde bu niye anlatılır bize? Gereksiz ayrıntıları sormayın. Yüce Allah sınırları belirlediyse bellidir, bitti, bu kadar. Ona uymak lazım. Şimdi bu anlatacağım çok önemli. Lütfen buna kulak verin. Özellikle e, kadın kardeşlerime seslenmek istiyorum. Ramazan ayında aybaşı haliniz varsa, yani adetliyseniz kesinlikle orucunuzu bozmamanız gerekiyor. İbadetinize devam etmeniz gerekiyor. Çünkü Yüce Allah adet durumunda sadece tek bir şeyi yasaklamış. O da cinsel birleşme. Çünkü o zararlıdır. O, o durumda zararlıdır. O yüzden onu yasaklamış. Onun dışında hiçbir ibadete hiçbir yasak getirmiyor. Namazınızı kılabilirsiniz, orucunuzu tutabilirsiniz. Şeytan bu yolla sizi ibadetten men ediyor. Tekrar hatırlatıyorum. Yüce Rabbimizin kelamı tamdır. Yüce Rabbimizin kelamı tamamen detaylıdır. Peygamber bize sadece Kur'an'ı bıraktı. Kur'an dışında hiçbir hadise gitmemeliyiz. Ve Yüce Allah unutmaz. Dini kaynağın, hidayetimizin tek kaynağı, yeterince bilgi içeren kaynağı Kur'an'dır. Lütfen bunları göz önüne bulundurun ve adetliyseniz orucunuza devam edin. Bu kadar büyük bir şansı kaçırmayın.
Oruç büyük bir şanstır. Diğer ibadetler gibi özellikle namaz çok büyük bir fırsattır. Niye? Çünkü biz ibadetleri ne için yaparız? Ruhumuzu geliştirmek ve büyütmek için yaparız. Ruhunu büyütmeyen ve ruhunu geliştirmeyen bir kişi cennete giremez. Namaz ve oruç ruhun besinidir ve kaçırılmış bir oruç büyük bir şanstır. Kaçırılmış büyük bir şanstır. Kaçırılmış bir vakit namaz, kaçırılmış büyük bir şanstır. O yüzden lütfen şeytana bu fırsatı vermeyin ve kendi e, selametiniz, ruhunuzun selameti açısından e, oruçlarınızı lütfen devam ettirin. Evet, bu vesileyle e, hepinize bereketli, bolca ruhunuzu büyüteceğiniz e, bir Ramazan diliyorum. Lütfen anlamından her gün Kur'an okuyun. Kur'an'ı derinlemesine tefekkür ederek okuyun. Her gün mutlaka Yüce Allah'a zikredelim. Onun isimlerini, esmalarını zikredelim, onu hatırlayalım. Sabırlı olalım, kötü dilden uzak duralım, İç dünyamızı arındıralım. Yüce Allah'a daha fazla yakınlaştıkça yakınlaşalım. Bol bol tefekkür edelim onun esmalarının üzerinde. Ona gerçekten güveniyor muyuz, güvenmiyor muyuz? Onunla ilişkimiz nasıl? Ona ne kadar iman ediyoruz? Ne kadar yakin bir imanla iman ediyoruz? Bütün bunlar üzerinde düşünelim ve bu Ramazan ayı bizim için bir arınma ayı olsun inşallah. Sağlıcakla kalın. Rabbim size bereketli bir Ramazan nasip etsin inşallah.